Merhaba arkadaşlar. 9. soruya devam ediyoruz. Ön lisans 2024. Bir mutlak değer sorusu. X ve Y gerçel sayılar verilmiş. Sağlandığı biliniyor. X ve Y'nin toplamı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar buradan bakalım öncelikle. Mutlak değer y artı 6 eşittir 6 ise y artı 6 eşittir 6 olabilir veya y artı 6 eşittir eksi 6 olabilir. Burada y eşittir 0. Burada y eşittir eksi 12 olabilir. Şimdi ben eksi 12 kabul edersem, buraya eksi 12 yazarsam mutlak değer her zaman pozitif olacağından dolayı eksi 12 olamaz. Bu olamaz. O zaman y eşittir 0. Kesin. Y 0 ise z'nin ne olması lazım? 2 olması lazım. 2 yazarsam 0 olur. Z de 2. Geriye sadece bu kalıyor. <clears throat> 2x eksi 3 eşittir. Z 2 idi. 2x eksi 5. Tamam. Şimdi 2x eksi 3 eşittir 2x eksi 5 olur mu? Olur. Olabilir. 2x eksi 3 eşittir 2x. Şöyle eksi 2x artı 5 negatif olsa çıkabilir. Şimdi bu 2x'ler gider. Eksi 3 eşittir eksi 5. Demek ki bu olamaz. O zaman şuna bakalım. 2x bu eksi 2x'i sol tarafa atalım. Artı 2x eşittir 5 artı 3. 4x eşittir 8. X eşittir 2. Burası da 2. Bizden toplamını soruyor. 0 artı 2 artı 2 o da eşittir 4.